Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAKTECH olarak çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bu konu ismimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz FAKTECH okunurken fuck kelimesi İngilizce'de küfür anlamına geliyor. Ama Türkçe'de öyle bir durum söz konusu bile değil. FAKTECH'in açılımı arkadaşlar. F Fikri'nin baş harfi, A benim baş harfim, K ikimizin soyadının baş harfi. Bunların yerleri değişik olabilirdi. Yani öyle de çıkartabilirdik FAKTECH'i ilk çıkarttığımız zamanlarda. Ama bu daha okunaklı ve daha akılda kalıcı arkadaşlar FAKTECH kelimesi. Tech teknoloji anlamına geliyor zaten biliyorsunuz. Ama son zamanlarda şöyle bir durumla karşılaşıyorum. YouTube kanalı, hangi YouTube kanalındasın vesaire gibi sorular geldiğinde FAKTECH deyince insan şöyle FAKTECH mi? Bana mı dedi ya falan yapıyor. O yüzden son zamanlarda böyle durumlarla karşılaştığımda Fikri'yle dedim bir konuşalım. İsmimizi değiştirme yolunda bir adım atalım veya değiştirmeyelim. Bunu da en iyi siz bilirsiniz diye düşündük ve size soralım dedik. Arkadaşlar bu video çok önemli bir video bizim için. Lütfen videoyu kale alın. Yapmanız gereken tek şey, eğer ismimizi değiştirmemizi istiyorsanız bir yazın, alta yorumlar kısmına bir yazın. Değiştirmemizi istemiyorsanız iki yazın arkadaşlar. Bu kadar basit. Lütfen çok önemli bizim için, gerçekten çok önemli. Eğer ismimizi değiştirirse belki daha iyi yerlere geliriz. Belki daha kötü yerlere geliriz. Yani çok iyi isimler var mı elimizde şu anda? Yok gibi bir şey. Yani yine FAKTECH yakın olacak. Ama işte küfür anlamına gelmeyecek. İnsanlar bir garipsemeyecek. Yani 10.000 kişi olduk. Biliyorsun çok yakın zamanda 10.000 kişi olacağız. Buna vesilen de değiştirmek istiyoruz. Ayrıca tam değiştirme sırası bu olsun diye. Yani bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli arkadaşlar. Lütfen alt tarafa değiştirin diyorsanız 1, değiştirmeyin diyorsanız 2 yazın, yollayın. Ya da farklı düşünceleriniz varsa, farklı yapılabilecek şeyler varsa alt tarafa yazabilirsiniz. Zaten bizim amacımız da bu değil. Farkındasınız arkadaşlar birçoğunuz. FAKTECH okunduğu gibi olmayan teknoloji. Yani bu kadar basit ama işte bazı insanlar kötü gelebiliyor arkadaşlar fuck kelimesi İngilizce anlamında. Umarım hayırlı bir şey olur. Yani benim için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen bu videoyu çok kale alın ve aşağı tarafa küçük 1 veya 2 yazın, yollayın. Yani gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.